Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tüylü telden ve pompondan örümcek yapımını göstereceğim. İlk başta 3 boyuta kestiğimiz tüylü tellerimizi alıyoruz ve bu şekilde koyuyoruz. Daha sonra açımızı ayarlıyoruz. Daha sonra bunları bu şekilde katlıyoruz ve düzeltiyoruz. Arkadaşlar, şimdi pomponumuzu buraya yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi de diğer tarafına başka bir pompon yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, daha sonra pomponumuzu bu şekilde çıkmaması için biraz sıkıyoruz. Daha sonra örümceğimizin ayak şeklini veriyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, örümceğimizin ayaklarının şeklini verdik. Şimdi de gözlerimizi yapıştırıyoruz. Bir de diğer gözümüzü. Örümceğimiz hazır arkadaşlar, kolay gelsin.